10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 sık iğne yaptıktan sonra bir popcorn daha yapıyoruz. Bir popcorn, bir doladık, ikili trabzan yaptık. 5 tane ikili trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ikili trabzan yaptık. Buradan dördüncüden battık. İlmeği kaydırdık. Bir zincir çektik ve 1, 2, 3 tane sık iğne, 3 tane sık iğne yaptık. Bir zincir çektik. Geri döndük. Arkası böyle, önü de böyle ve devam ediyoruz. Şimdi ben arkasına 27 tane